Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videodan herkese merhabalar. Ben bugün biber kış hazırlığına durmadan devam ediyorum. Hepsini tek videoya çekmek istemiyorum arkadaşlar. Sizi sıkmamak adına. Çünkü kış hazırlığı siz de biliyorsunuz ki çok fazla. Bitmiyor. Şu an benim elimde biraz şu şekilde biber var. Ben bunları pazarda uygun buldum, aldım. Kurutum dedim bunları. Beraber yapalım. Biraz da elimde şu şekilde biberlerim var. Bunları şey edip ipe dizeceğim. Sofra bezinde kurutamayacağım çünkü benim yerim çok dar. Balkon, sadece bu balkonum var. Bir de kapalı balkon. Orada oturduğumuz için kurutmalar da burada yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bunları ipe dizdim dedim. Hem değerlenmiş olsun bu biberler. Böyle ipe dizdim. Şöyle yaracağım. İçindeki tohumu alacağım bunları. Ondan sonra ipe dizeceğim. Sofra bezinden de isterseniz sizler kurutabilirsiniz. Ben bu şekilde yarıp ipe dizeceğim bunları arkadaşlar. Çünkü balkonum küçük, çalışma alanım dar olduğu için ben bu şekilde onları ipe dizeceğim. Acı bir bibermiş. İsterseniz tohumlardan almayabilirsiniz. Bunları şey derken şu şekilde yani çok büyük olanları ortadan ikiye keseceğim. Normal büyüklükte olanları şey edeceğim. Şöyle basıp tohumu çıkartıp yaracağım bunu. Zaten kalan tohumlar da sallandığı yerde gitmiş. Şöyle bu büyük, şu büyük olan ortadan kesin. İşte bu şekilde kış hazırlıklarını yapmaya devam edeceğiz. Pazarda uygun bulduğum malları hemen alıp arkadaşlar bu şekilde değerlendiriyorum ben. Zaten pazar fiyatları sizler de hepimizin başında. Fiyatlar çok uçuk. Ben de böyle hemen uygun bulduğum zaman alıp yani cinsen şeye bakmıyorum biberin. Mecburen hangisi gelirse bu yıl seçme şansımız biraz azaldı yapacağımız şeyler. İstersen şimdi küçük boyutta alsaydım sadece şöyle ucunu kopartacaktım. Şu kafayı sadece alacaktım. Ama benim biberler biraz büyük. Biberlerimi hemen şey edip bu şekilde hemen ipe dizdim. Şurada da az bir şey böyle biber var. İkisi de acı.
Şu çok büyük, biraz büyük. Biraz büyük şu şekilde. Sizler de yorumlar kısmına neler kuruttunuz, neler yaptığınızı yazarsanız sevinirim. Videomu sonuna kadar izlemenizi isterim bana destek amaçlı. Arkadaşlar abone olmanızı rica ediyorum kanalımın büyümesi için, benim daha iyi yerlere gelmem için. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Bayağı bir acımış bunlar. Soğanla falan kavurmaya gayet iyi oluyor. Ben bazen bundan turşu da kuruyorum arkadaşlar. Acele turşu dediğimiz. İnşallah kışın Allah nasip ederse onları da size yapıp göstereceğim. Öyle yemekte de kullanabilirim. Ben genellikle o yemeklerde kullanıyorum bunları. Rabbim herkese yaptığını güzel, iyi günlerde yedirmeyi nasip etsin arkadaşlar. Herkesinkine. Herkes emek veriyor, para veriyor. Yapması da meşakkatli. Pazardan getirmesi. Şu an herkesin balkonunda maşallah bu şekilde. Kurutma zamanı tam başladı herkeste. Allah'ım iyi günler yedirmeyi nasip etsin herkese. Ben sizleri sıkmamak için kurutmaları ayrı ayrı videolarda yayınlayacağım. Şimdi hepsini bir çeksem sıkılır zaman. İnsanlar sıkıyor, çok izlemiyor.
Şimdi bu biberi bitirdik. Bir de şunu yapalım. Evet, bu da bayağı bir acı. Şöyle bunu sadece kafasını alacağım arkadaşlar. Bir de şu ucunu şu şekilde dileceğim. Bir kafa, bir de uç kısım. Bu da bayağı acı. Bizim buranın Sivas, meşhur Sivas biber, Uşağı. Acı biber. Bunlar şeyde kuru fasulyede nohutun içine birer ikişer tane böyle atınca ayrı bir tat veriyor arkadaşlar. Mercimek yemeğin içine. Onun için de gayet bir lezzetli oluyor. Ben o yemeklerde bayağı bir çok seviyorum. Mutlaka sizlerin de sevdiğini düşünüyorum. İsterseniz böyle biberleri dilip de pul biber yapımında da kullanabilirsiniz. <clears throat> Bayağı bir acılar. Şimdi ellerim bayağı kokmaya başladı. Acısı yüzümü yakıyor yani. O kadar ki acı biberler. Bunu da acı olmaz sana da aktırırdım bunları. Acı anne. Sen takmayı sevin de. Acı bayağı bir acı. Şu şekilde de şu yara yerini alın. Biraz bu biber yani yaşlı bir amcamız satıyordu. Ben de ona pek biber de iyi dedi. Ona hem destek amaçlı. Tükensin yol kenarında satan insanların daha çok alıyorum ben. Hem böyle insanlara biraz destek olmamız daha iyi olur gibi geliyor. Yani hiç çürüğüne falan bakmadım amca satınca. Geri çevirmedim. Tamam amca alın dedim. Bu şekilde. Yara yerlerini arkadaşlar alırım. Gerisini o da bir hayır. Şöyle yaralarını alırım. O da bir hayır. Of ya Rabbi şükürler olsun.
Küçük biber de oyaladı. Ufak olduğundan arkadaşlar <laughs> bayağı bir oyaladı. Çok küçük olduğu için. Şunlar çabuk oldu ama. Böyle olsun ya. Şimdi emek verilmese de yemek olmuyor. Ama rüzgar da çıktı. Hava sıcak, serinlesin. Şu şekilde yapalım. Şöyle bir yorgan iğnemiz var arkadaşlar benim. Ben bu ipi buna geçireyim. İp biraz kalın, iğne de dar olunca delik. Yine de iyi geçti ya. Hiç şeyden iyi geçti. Şöyle ucunu kesmeyeyim ki ipin ucu dursun. Şu anda bir anda kaçırırım diye şu şekilde takıyorum ben.
Şu şekilde takayım. Biraz bu şekilde o takması zor oluyor ama yerim olsa sofra bezinde kuruturdum. Ama balkonda şu an küçük, diğer balkonda da oturuyoruz. Bu balkonda da ben bütün işlerimi bu balkonda hallediyorum. Hem bir taraftan şey yapıyorum burada. Burada da hemen balkona demirleri asıyorum, rahat oluyor. Şimdi bahçe insan biraz uğraşsa ev 5. kat arkadaşlar. İn çık olmuyor. Küçük de olsa burada bütün işlerimi yapıyorum. Kurutmalarımı burada yapıyorum. Yan yana hepsini diziyorum. Bu sefer kurutmalar biter. Şey çıkar bu sefer. Difrize ne hazırlayacağız? Bu sefer o başlar. Şimdi ben biraz saralım. İyice elim funda yanıyor yani. Gel Furkan. Bunu da sen yap. Öbürler. Şimdi arkadaşlar ikinci diziye geçtim. Biraz biber ufak olduğundan oyalıyor bizi. Şöyle bir dizi şöyle dizdim. Şimdi bu Sivas biberini de assam. Furkan sen yanıma gel, gitme. Biz seninle şu dolmaları, biberleri de şuraya sak.
Ben buradayım.
Biraz salatalıkları düzensiz assak bunda ya da. Biberlere bir yer açak. Yer açak da. Ben dizerken ipin şey yumaktan koparmıyorum hemen. Şimdi ucu kaçar diye şey diyorum, sonra şey diyorum, kesiyorum. Şöyle bismillah. Elim iyice Furkan acı oldu yani. Çınar bunu çok takmak istedi de ben koymadım. Takmak istiyor. Ben de şey dedim. Kabağı ben yapayım. Salatalığı hep kesti.
Verseydin keseydim.
Parmağını uçurdu. Kavun kesmeye kalkmış. Kavun kesim derken parmağını. Sen biberler de acı, bir de ufak oyalıyor.
Ağır gelmez mi ipine?
Yok yok, ip kalın. İp bayağı bir kalın. Öyle ince bir ip değil. Evde olan şey biraz kalın. İğne de zor geçiyor ama iyi iş görüyor. Bundan sonra kabak kaldı. Patlıcan oyulacak. Ya iyi çalışıyorum bak. Bak kesmeden çalışıyorum. Hiç Furkan Efendi senden hiçbir yardım görmüyor.
Nasıl görmüyor?
Ders çalışıyorum ayağına.
Çalışıyorum.
Gelip hiç insan annesine yardım etmez mi? Çayını getirmez mi annesine? Ha? Annen çay içmese kafasını ağrıdığını biliyorum.
Ağrımıyor.
Çaya dayanamadım biliyorum. Şunlar da arkadaşlar asalım. Arkadaşlar ben 2 gün önce patlıcan asmıştım buraya da. Onlar biraz büzüşmüş. Bak müzik sesi Furkan. Kurusa başlayacak. Bunlar şimdi de toplayayım şu kenarda. Kurusun da bu. Bağlayayım bunu. Hem yer açar. Allah. Pek umarsız oldum, bağlayamadım biberleri. Biberi de bunun yerine asalım. Bu biber de bayağı bir uzun olmuş.
Fazla uzun.
Tamam, biraz fazla uzun oldu ama
Biraz mı?
ayarlayacağım çocuğum bunu da.
Yardım edeyim mi?
Tutabilecek misin ucunu?
Bekle.
Tut bakayım. Şimdi onu ben kaldırabilecek miyim anne sen?
Kaldırayım, dur bekle, sağlam tutayım.
Furkan hem kameramanlık yapıyor arkadaşlar. Hem beni çekiyor hem çocuk <laughs> ip tutayım derken şey oluyor.
Taşımaz anne bence bu ip bunu.
Bunu mu? Taşır taşır.
Bence sarmar bir şeyler yap.
Ha?
Doluyordun ya patlıcanı. Öyle yap.
Ha, dolayacağım dur. Sen bana güven. Elim vallahi yanar bu gece belli.
Yanacak.
Keşke eldiven taksaydım. Ben bu biberi tatlı diye aldım biliyor musun? Gülme. Biber oluyor ya bazen öyle şeyler.
Kazıklamışlar. Hepsi mi acı?
Vallahi hepsi de acımış biberlerin.
İyi kazıklamışlar tatlı diye.
İyi olsun. Biraz da tatlı çeki alırız ya. Siz yiyemezsiniz. Acı ben yiyebiliyorum. Şunu patlıcanın içinde ben kurutmuştum da. Şunu da nasıl? Şuradan çekek. Şöyle. Bir de şuradan bağlayalım. Dur bakalım. İnşallah başına bir iş gelmez. Bağlayalım.
Bence biraz daha şuradan da bir ortadan bir daha dola.
Oradan bir daha yapacağım.
Taşımaz çünkü.
Taşır taşır. Sabah zaten bunun şeye gider, suya gider. Büzüşür. Sen bana güven.
Güvenmiyorum.
Bak çocuğum.
Annem bu işleri çok yıllardır yapıyor. Biraz. Şimdi ben bunları seyreteceğim. Sabaha da böyle büzüşür şey olursa büzüşür. Ben bunları yarın bunlar hepsi tek tek ayrılır. Şimdi biraz sık duruyor ama sabah bunlar şeydir, büzüşür. Ben bu ortadan bir daha ip bağlarım. Bak o da kenara çıktı. Şuna funda asmıştı. Bismillahirrahmanirrahim. Bu hafif. Hemen şu. Bunu demire de aslında bağlayabilirim. Hadi. Aslında ben bunu demire bağlayayım. Neyse. Bunu da oraya bağlayayım da. Bu çok fazla değil. Daha şeyimiz çok. Malzememiz çok. Daha kabak asılacak. Patlıcan asılacak. Buralara. Yarına şeydir. Onları da yarın yaparım. Bak, bak. İyi, bu iyi oldu. Bu hafif ya.
Hı hı.
Bu daha iyi oldu.
Ben şu biberden şüpheliyim.
Yok yok, bir şey olmaz ona. Sabaha kadar o şimdi suyu gider onu. Sabaha büzüşür. Şimdi su, balkonda küçük sofra bezine sersem olmayacak. Heh, iyi, bu hafif oldu. Ben şimdi şunu şöyle bir atım. Bir de daha rahat olur. Bunlar yarına zaten şey olur. İyi, bayağı kış hazırlığı. İyi oldu. Seviyor musun ben bu kış hazırlığı ya? Arkadaşlar yeni bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.